Merhaba, hoş geldin. Çikolata dendiğinde insanların aklına en sevilen, en vazgeçilmez, en tatlı yiyeceklerden biri gelir. Tadı ve görünümüyle adeta inanılmazdır. Çikolatayı insan ağzına aldığında çikolata erimeye başlar. Tadıyla beraber insana mutluluk aşılar. Çikolata, kakao ağacının meyve çekirdeğinden üretilir. Bu videoda çikolatanın üretilmesini sağlayan kakao ağacı hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Kakao ağacı tropik iklimlerde yetişen ortalama 4-8 metre boylarında bir bitkidir. Güney Amerika, Batı Afrika ve Batı Hint adalarına giderseniz bu bitkiyi görebilirsiniz. Kakao ağacının büyük etli ve çekirdekli meyveleri vardır. Bu meyvelerin kabuğu sert ve kalındır. Kakao ağacının bu meyveleri kırmızı, sarı ve yeşil gibi renklerde olabilir. Meyveler genel olarak ağaçların dallarında yetişirken kakao ağacının meyveleri bitkinin gövdesinde yetişir. Bu da kakao ağacının sanki tarih öncesi zamanlardan kalmış gibi enteresan görünmesine neden olur. Kakao ağacının meyvesinin içinde erik büyüklüğünde ve badem biçiminde ortalama 30-40 tane beyaz posa ile çevrili çekirdek vardır. Bu çekirdeklerin de içi genellikle mordur. Bizlerin severek yediği çikolata işte bu çekirdeklerden üretilir. Doğal ortamda kakao ağacı ile karşılaşırsanız meyvesini kopartıp kabuğunu kırıp çekirdeğini yediğinizde çikolata tadı alamazsınız. Hatta bunun çikolata ile ilgili olmadığını bile düşünebilirsiniz. Yediğimiz çikolatanın olabilmesi için kakao ağacının meyve çekirdeklerinin belli işlemlerden geçmesi gerekir. Kakao ağacının çekirdekleri toplanır ve yere serilerek çürümeye bırakılır. Çürümeye bırakılan çekirdekler 2 haftalık bir süreden sonra fermente olmaya başlar ve bu sırada da ısınır. Bu süreç kakao tohumlarını öldürerek büyüyüp kakao bitkisine dönüşmesine engel olur. Çikolatanın tadı kakao çekirdeğinin olgunluğuna, türüne, çürümeye bırakılan çekirdek yığınlarının yüksekliğine, havanın durumuna ve ayrıca çürümeye bırakılan çekirdeğin çürüme süresine göre değişir. Kısaca çok fazla değişken vardır. Güzel bir çikolata üretebilmek için bu değişkenleri ve etkilerini iyi şekilde bilmek gerekir. Çikolata üreticileri yaptıkları çikolatanın sırrını paylaşmak istemezler. Çünkü çikolata çok değerli bir yiyecektir. Milyon dolarlık gıda endüstrisini besleyen önemli bir temel maddedir. Bu yüzden kakao ağacının meyvesinden çıkan çekirdekten nasıl oluyor da bu kadar farklı ve güzel çikolataların üretildiğini bizler öğrenemiyoruz. Özetle bugün yediğimiz birbirinden güzel çikolatalar kakao ağacı sayesinde yapılabiliyor. Kakao ağacı sadece dünyanın belli kısımlarında yetiştiği için ve çok değerli bir yiyeceğin üretiminde kullanıldığı için keşfedildiğinden beri önemli bir bitki olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.